Yaşlı Hamal. Oradan görünüyor mu? Babamdan miras kalan sırtımdaki küfe. Omzumdaki koşumlar, garibanlığım, öksüzlüğüm, yetimliğim. Oradan görünüyor mu? Anamın ördüğü, dirsekleri açılmış mor kazağım. Ayağımdaki terlik olmuş lastik ayakkabılarım. Siperliği kırılmış sekiz köşeli şapkam. Oradan görünüyor mu? Parasız, pulsuz, cebimin içi. Eklemleri budaklanmış, ellerimin nasırları. Terime yatak olmuş, alnımın çizgileri. Oradan görünüyor mu? Çıkınımdaki tahta kaşığım, yufka ekmeğim, yağsız bir tas bulgur çorbası. Oradan görünüyor mu? Yükünü taşıyan, vücudu taşıyan, yüreğin umudu. Adımların aralığına sıkışmış sabrım, sebatım. Oradan görünüyor mu? Bu yaşlı hamali küfesine koymuş yaşlı kalbin kör yaşamı. Oradan görünüyor mu?